Hepinize merhaba. Biz SolRush Entertainment. Çıkışımıza gerçekten çok az kaldı. Bir solo şarkıyla iki kişiyle çıkış yapacağız. Tabii ki de şarkının, kişilerin seslerinin spoilerlarını vermeyi düşünmüyoruz. Belki teaser'da ufak bir ses kısmı koyabiliriz. Yani hala ufak düşüncelerimiz ve heyecanımız olduğu için de aynı zamanda çok da düşünemiyoruz. Ama dediğim gibi çok az kaldı, çok yakında. Ya yarın ya da birkaç gün sonra. Yani her an çıkabiliriz. Her an karşınızdayız. Hepinizi bekliyoruz. Ve açıkçası biz aldığınız ilk idollerin gerçekten bu kadar güzel olacağını, bu kadar iyi çıkabileceğini biz de tahmin edememiştik. Yani hani ben demiştim ki ilklerini belki elerim hani. Belki o kadar güzel ses çıkmaz ama o kadar olgun, o kadar güzel sesler çıktı ki ben bile şaşırdım. O kadar güzel yani ben anlatacak, söyleyecek söz bulamıyorum dediğim gibi. Önden böyle bir çıkacak şarkımızla ilgili konuşma yapmak istedim. Umarım SolRush Entertainment'te güzel yerlere gelir. Hepinizi seviyoruz. Takipte kalın. Görüşürüz.